Onu alalım bence.
Hocam şimdi az önce dediniz ki hani her şeye tabii ki akıl ile ulaşamıyoruz. Bazı işte ameller hususunda özellikle işte bize bir nas inmediği sürece bunun bilgisine sahip olamıyoruz. Bunu da naslar aracılığıyla elde ediyoruz. Fakat kelam alanına baktığımızda tabii ki biz dini konuşurken sürekli dinin akılcı olduğunu ve akla hitap ettiğini belirtiyoruz. Zaten kelam da bunun üzerine çok fazla argüman üretiyor. Ancak kelamcıların da içerisinde bulunduğu, yani bu amel hususu dışında kalan, akıl ile çözemediği konularda nasıl bir yöntem izlemiş? Bunu merak ediyorum. Bunun dışında da mesela Kur'an-ı Kerim'de biz sürekli Allah'ın bize aklı ifade ettiğini belirtiyoruz. Ancak acaba bizim Allah'ın bize aktarmış olduğu akıl etme fiiliyle bizim şu an modern çağda yaşadığımız akıl etme fiili acaba birbirine zıt mı yoksa aynı şey mi? Onu merak ediyorum. Teşekkürler.
Evet. Şimdi öncelikle birinci sorudan başlayalım. Allah'ın